Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seçim oyunu 2 ile karşınızdayım. Bu oyunun tam 3 tane versiyonunu çekmiştik. Yani İstanbul oyunu vardı. İkisini çektik. Türkiye oyunu vardı. Onunla bir tanesini seçtik. Kanalın en çok izlenen oyunu diyebiliriz. İkincisi çıktı. Şimdi başlayacağız. Ancak oyunda ses yok. Benden mi kaynaklı bilmiyorum. Yeni oyun diyelim. Ben deneme amaçlı bir bakmıştım. Güzele benziyor. Şimdi yeni oyun deyip başlayalım. Devam için de artı bir 10 like bekleriz. Evet, gördüğünüz üzere burada liderimizi ayarlayabiliyoruz.
Abi çok güzelmiş. Beni ayarla.
Erkek veya kadın olarak. Biz erkek yapalım ya da gerçek liderleri de seçebiliyoruz. Partilerin liderleri, ancak bunlar paralı. Hepsini göstereyim tek tek.
Abi bunlar açık mı?
Paralı, kilitli. 100 altın istiyor.
Ama abi oyun güzelmiş.
Şimdi buradan karakterimizi yapalım, erkek. Adı ne olsun? Faruk olsun. Ten rengi tamam. Vücut. Mesela kas falan ayarlayabiliriz. Şu kaslı maslı yapalım mı?
Abi ya çok da güzel olmadı. Birazcık kasını düşür. Heh.
Kalça genişliği şöyle kalsın. Başka ne yapalım? Tamam. Boyunu biraz uzatalım. Yüze gelelim. Çok ellemeyeceğim bunları.
Ben de bu oyunu indiresim geldi.
Saçını da bakayım. Şöyle yapalım.
Abi bir tane o futbolcu vardı, ona benziyor. Kimdi o?
Ne o? Sakalı da yaptık. Şöyle yapalım. Şapkaya gerek yok. Gözlük paralı zaten. Üst kıyafet. Üst kıyafet değişmedi ama. Hı. Yani değişmiş. Böyle olabilir.
Abi Sims'e <laughs> benzettim ben bu oyunu.
Yani Sims gibi tabii biraz karakteri ayarlıyorsun. Tamam, karakterimiz böyle olsun. Şimdi parti yapacağız. Parti logosunu seçelim önce.
Abi bana iniyormuş. İndireceğim ben de.
Parti logomuz yumruk olsun abi, gücü temsil edelim. Partimizin adı ne olsun?
Olsun.
Hadi ne yapalım?
Mal Partisi.
Güç Partisi olsun. Partisini yazamadık, dur. Hemen şöyle Güç Partisi yapalım. Parti kısa adı da GÇP. Arka renk dediği tamam. Kalabilir böyle.
Abi bu oyun çok yer kaplıyormuş.
Şöyle yazı renginde beyaz yapacağım. Böyle olabilir bence. Ve oyuna başlıyoruz. Faruk ülkeyi yönetmeye hazırım dedi. Ve geldi.
Keşke oyunun sesi olsaydı ya.
Ama oyunda bende ses yok. Neden yok bilmiyorum.
Belki bir bug'dır.
Yani oyun zaten daha yeni çıkmış. Hatalar varmış. Bakalım göreceğiz.
Belki bu birinci bir.
Evet, GÇP olarak. Şimdi geldik buraya. Partine hoş geldin başkan. Şimdi parti politikalarını belirleyebilirsin. İtiraz edenleri hızlıca susturman gerek. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane politika seçeceğiz.
Abi şu ne?
Bunlar bizim önceliğimiz olacak. Mesela şu bebek ne olabilir? İşte çocuklarla alakalı bir şey olabilir. Şimdi biz neye önem vereceğiz?
Kitaba önem vereceğiz.
Dur bir ya Enes. Parmağını gözüme sok. Şimdi bizim partinin adı Güç Partisi olduğu için öncelikle bir askeri önemli. Para önemli. Bir de eğitim önemli olabilir.
Evet, eğitim de önemli.
Dış politikada kendine yakın olan ülkeleri belirli. Bu böyle bir olay gelmesi güzel olmuş. Azerbaycan'ı birinci sıraya koyacağız. Kıbrıs'ı 2'ye,
Amerika'yı da 3'e koyalım.
Amerika'yı da 3'e atalım. İttifak belirleyebiliyoruz. Biz Güç Partisi deyip kimseyle ittifak yapmaya da biliriz. Ya da ne yapalım? Her partiden koyalım şöyle en çok oy olanlardan. Hadi bir de bunu koyalım. İtiraz edenleri hızlıca susturmamız gerekiyor. Köstebek vurma oyunu gibi. Hatta itiraz etti.
Ha.
Kafaya çakacağız.
<laughs> Dur ben de vuracağım. Ha. O.
Lan herkes itiraz ediyor. Alkışla alkışla. Aferin.
Alkışlı. Abi birazcık zor mu? Çünkü ne yapacağı da belli olmuyor.
Evet, süre bitiyor. Evet, %100'ü hemen hemen kabul etti.
Bir kişi kabul etmedi.
Politikaların parti tarafından kabul edildi. Yani şu an köpek geldi bizim yanımıza. Evde köpek var. Evet, geldik.
Bilmiyorum ama ses geliyordur belki.
Odamız burası. Bakın böyle bir yer yapmışlar.
Orası neresi abi? Orada bir oda daha var.
Otobüsümüz de var. Otobüsü ayarlatmadı bize ama. Ha, buradan düzenliyoruz.
<laughs>
Ha, otobüs de mi paralı oldu? Yani oyun yeni çıktığı için belki paralı olmuş olabilir. Yani kaplamalar. Lastikler, motor. Bunu da geliştirmişler. Güzel olmuş.
Abi şu odalara baksak bir daha.
Ve yönetim. Şarkılar ne abi? Seçim oyunu müziği. Çalmıyor ki.
Ama çalıyor.
Aa, <laughs> buradan açılıyormuş.
Ama birazcık kısa.
Sesi biraz kısalım. Arkada müzik olsun. Sıkılırsınız yoksa. Evet, gitti. Yani ayarlayamıyoruz herhalde.
Aynen.
Gidiyor çünkü. Şimdi burada yönetimde politika var. Bunu düzenlemeye gerek yok şu an. Kanun teklif için zaten bir başkanlığa gelmemiz lazım. Televizyona çıkabiliriz. Harita var. Türkiye haritası.
Geri gelelim. Parti finans var.
Abi şurada yanında bir oda var. Bir baksana. Yanında bir tane oda var.
Günlük geliri 1, il merkezi 1, günlük gider 1, genel merkez 1. Ya bizim para gelmeyecek gibi bir şey bulduk. Bakalım.
Bak abi orada birisi daha var.
O sekretermiş.
He, o sekreter. Bir tane daha oda vardı.
Su kovabiliyormuşuz. Bura boş oda. Ne ekleyebiliyoruz? Başkan yardımcısı. Seçim kampanyanıza destek olur ve çalışmalara oy artışı sağlar. Bize para getirecek eleman yok mu hiç?
Güvenlik var, kütüphane var, konferans salonu, kafe, toplantı odası, meclis, gençlik kolları, iletişim.
Çok güzel de para kazanmamız lazım bizim ya. Yani ben şu an için para kazanabileceğimiz bir şey görmedim.
Çay ocağı var abi.
Dur bakalım.
Çay ocağı var bir yerde.
Evet. Başkanın odasını da düzenleyebiliyoruz. Oo, bayağı şey gelmiş oyuna. Gördüğünüz üzere. Bunları yapacağız ama para lazım. Seçime 90 gün var. Video izleyip bütçe kazanılabiliyor ama hep video mu izleyeceğiz? Sıkar.
Yani ya hem
Bir televizyona çıkalım. Televizyon programına katıl ve gazetecilerin sorularını yanıtla bakalım burası değişmiş mi? Aynı mı? Şu ekran değişmiş. YTV özel yayını.
abi bu yeni çıkan bir oyun mu?
Evet. Biraz daha böyle karakterler tabii detaylanmış. Biz de burada oturuyoruz.
<laughs> Tipler çok komik.
Herkeslerin aldığı program başlıyor. Evet. Aynı. Ne oldu lan?
Abi bak bir şey diyor, evle diyor.
Ama şu an bu takılı. Ha.
Abi ev.
Tamam. Para çıktığında otomatik basıyor. Ha? O olay güzel olmuş. Şimdi biz politik olarak parayı seçtik. Mesela o otomatik geliyor. Yanlış bastım. Biraz zor. Ekran küçük kalmış. Burada benim tablet büyük olduğu için de olabilir belki. Ekran bir küçük şöyle.
Abi. Aa, kadın düştü lan.
Ay. Kaçırdım. Kadını düşürdük de diğerlerini düşüremiyoruz.
Hepsini düşürmemiz mi lazım?
Evet. Süre bitmeden. Adam da gitti. Gemi. Araba. Para gidiyor zaten.
Aa, diğer köprü.
Hadi kadın düş.
Diğer köprü. Araba.
Evet, %90'lı başarıyla tamamladık.
Aa. Aa, abi bu oyunu ben de çok sevdim lan.
Devam et diyelim. Reklam girebilir. Yani nasıl bildim? Reklam girecek. Yani ona yapacak bir şey yok.
Devam edelim bakalım. Video 8 dakika oldu şimdiden. Şimdi şu harita olayını merak ediyorum. Paramız artmıyor. Biz bu parayı nasıl arttıracağız abicim? Öncekinde yine 1 lira falan artıyordu. Yani bakıyorum şöyle de. Bundan altın kazanabiliyoruz. Bunu hallederiz. Haritaya bir bakalım. Mesela şimdi Ankara etkinlik. Penaltı yapabiliyoruz. Şehirdeki halka icraatlarını anlat olayı var. Buradan bir miting yapalım. Görelim.
Miting ne?
Konuşacağız işte burada.
Neden otobüsün üstünde konuşuyorsun abi?
Yani olayı o. Evet, bunu ezberlememiz lazım. Ya. Kitap, kazı, araba.
Kitap, kazı, araba. Kitap, kazı, araba.
Kitap, kazı, araba. Burada ses var.
Araba, kazı, kitap. Araba, kazı, kitap bu sefer de.
Araba, kazı, kitap, araba. Araba, kazı, kitap, araba. Kitap, uçak.
Uçak,
Kitap, uçak, uçak. Kazı, kitap.
kazı, kitap.
Kitap, uçak, uçak. Kitap, uçak, uçak.
Uçak, kazı,
Kazı, araba mıydı?
araba mıydı? Neydi? Ben araba diye hatırlıyorum abi.
Araba değildi ya.
Neydi?
Bilmiyorum. Neyse %91 aldık, iyi. Kısa sürdü bu sefer. İlk oyunda bayağı uzuyordu. İyi olmuş. Şimdi yine reklam girebilir. Yine girdi zaten. Ve para gitti. Şimdi biz bu parayı nasıl kazanacağız abim? Bunun olayı yok mudur? Yani bu parayı nasıl kazanacağız biz? Baksana para gelmiyor. Yani biz buraya nasıl il merkezi mi kurmam lazım benim acaba? Mesela İstanbul'a bir tane il merkezi çaksak. 5 liraya çaksak bir tane. Bir şehre baksak. İl merkezimiz bu mu? Evet, bunlardan bütçeyi arttırıyoruz. Güzel. Mesela şimdi bir bakalım ne kadar para kazanacağız. Çünkü bütçeyi arttırırsak bayağı şey yapabiliriz. Evet, artık günlük gelirimiz 2'ye çıkmış. Şimdi bir penaltıya bakalım.
Penaltı mı?
Yani, ya da önce bir Eskişehir'e gidelim mi?
Futbol oynuyoruz herhalde.
Ya da bir Ankara'da bir penaltıya bakalım. İlk oyunda çok zordu ya. Ben yapamıyordum.
Penaltı yapınca ne oluyor ki?
Penaltı çekiyoruz işte.
<laughs>
Evet. Nasıl oynanıyordu bu? Aha attım lan.
Abi hani partiler böyle şey yaparlar, televizyonlarda çıkar hatta.
Ay.
Böyle top atarlar.
Hadi. Püh Allah belanı, o ne biçim vuruş ya.
Zor abi bu biraz.
Bunun olayı ne ki?
Kaleci bırak lan topu, aferin.
Abi bu oyun benimle uçmuyor.
Güzel. Hadi bir tane daha. Aha gol. Güzel. İlk oyuna göre daha kolay sanki. İlk oyuna göre daha güzel bence oyun.
Ben ilk oyunu <laughs> indirebilirim o zaman.
Aha kaleci kurtardı. 5'te 3 yaptık. %60 başarı. Fena değil. Şimdi yine reklam gelebilir. Hemen kapatıp geçelim.
Partiler yarışıyor.
Şimdi bir ne yapalım? Hadi bir de otobüsle gidelim İstanbul'a. İstanbul şehrine bir gidelim. Otobüsü sürelim. Sonra videoyu bitirelim. Eğer 10 like ve fazlası gelirse evet, seri olarak devam ederiz.
Abi otobüsü sürebiliyor muyuz oyunda?
Bas bas gaza bas.
Abi o zaman ben bunu süremem ki.
Niye? Allah. Bu direksiyon nasıl dönüyor lan? Ay bu ne? Dur. Dönmüyor. Otobüs dönmüyor. Direksiyon bozuk.
Abi bence direksiyon bozuk, otobüs dönmüyor.
Allah Allah. Allah.
Abi bu ne?
Otobüs arkadaşlar şu an çok zor bunu sürmesi. Ayrı var mı bunun?
Kontrol.
Heh.
He.
İmkanı yok, ben öyle süremem.
Evet.
Hadi bas bas bas. Korna yok mu korna? Motoru da var. Aa motoru da var.
Şşş diye ses geliyor.
Hadi. Çarpıyoruz millete ya.
Adamlar çarpmadıkça seviniyorlar. Mal değil diyorlar ama çarpınca yapıyorlar.
Ananın.
Bak.
Motor parçalanıyor motor. Bas. Varamayacağız lan İstanbul'a. Ya abi bu ne biçim trafik ama.
Abi bence bu oyundaki trafik çok... Aa başka bir parti otobüsü.
Evet basmamız gerekiyor, hala bu olay devam ediyor. Bas.
Evet. Geçmemiz mi lazım?
Evet. Geçemiyoruz ki. Bizim Allah sıçtık. Öldük arkadaşlar. Varamayacağız. Motor gitti şu an bizim. Geçmiş olsun. Ama ilk başta kontrolü ben alamadım kelime ya. Bir de bu trafik ne abim, bu trafik ne?
Abi ama bu trafik ne?
Tamam İstanbul'a gidiyoruz da yani bu kadar trafik oluyor mu ya? Ben nereden bileyim İstanbul trafiğini? Al yine parti geldi. Çekil lan. Geçeceğim seni.
Ben basıp.
İki parmak seni geçer.
Hadi. İşte.
%20. Süre bitti süre.
Evet. Ama yaptık.
10, 9. Hadi. Hadi. Çekil. Düt düt.
Otobüs öldü arkadaşlar, evet. Maalesef otobüsü parçaladık ama bu trafik nedir abi? İmkanı yok ya.
Aynen abi, oyundaki trafik çok saçma.
İstanbul'a da gidemedik. Para da kaldı.
Oyundaki trafik bozuk.
Şimdi Ankara'da başka ne etkinlik var? Bir şey yok. Şehri gör diyelim. Ne binası yapabiliyoruz?
Başkan olmalı.
Gazetede haber yapabilirsiniz. Yapalım. İtfaiye seçim var. Ha.
Abi okul yapalım.
Kardeşim ben cami yaptıracağım. Millete oynuyorum şu an. O köpek ani bir saldırı. Evet. Oyun gazetesi diyor ki GÇP Genel Başkanı Ankara hakkında konuştu. Ankara ilinde cami gerektiğinden bahsederek bu soruna en kısa zamanda çözüm gerektiğini. Evet, cami yapacağız. Ankara'da cami yok ya hakikaten.
Allah, Ankara'da cam yok lan.
Yani koskoca Ankara'da cami yok kardeşim. Evet. 15 dakika 16 dakika olmuş, bence yeterli.
Bence de.
Devamı için bir 10 like gelirse eğer seri olarak yaparız. Oyun hoşuma gitti. Yani ilk oyuna göre sanki böyle biraz daha sürdürülebilir. Oynanılabilir. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.